Arkadaşlar selamlar.
Telaff ettim değil mi?
En çok kazandığım sağlayıcıdan herkese merhabalar.
Tamamız.
3000 TL bakiyemizi 32.300 TL yaptık.
19'da kaldınız. Kasanın kartları 8, 16, 19 berabere kaldık.
Bakalım bugün şöyle bir 50.000 lira çıkarabileceğiz mi arkadaşlar? Tabii bunun için risk alacağım.
Oyun için teşekkürler.
Bu yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Risk aldığımız sıkıntı da var arkadaşlar ama şansımızı deneyeceğiz bakalım. Şöyle 1K ataraktan başlayalım. Şöyle ufaktan bir başlayalım bakalım, bir yoklayalım arkadaşlar.
Bahisler açık, buyurunuz. Yan bahisleri de unutmayın.
Chatimizi de açalım. Esne esne. Heh. <laughs> Esneyemedi.
Bahisler kapandı. Bol şanslar dilerim herkese.
Hadi bakalım.
Sinek 6, Sinek 5,
Sinek 5, Sinek 6. Çok güzel konuşuyor ya.
Karo.
Evet, 16'da bekleyeceğiz.
Kasa 5 gösteriyor. Sizin için 16. Kararınız nedir?
Hadi kalalım burada. Yazacağım arkadaşlar. Çok güzel Türkçe konuşuyorsunuz gerçekten diyeyim.
16'ya kar çekiyoruz. Çok fazla. Kasa 16,
Bakalım ne diyecek arkadaşlar.
20. Oyun için teşekkürler.
Evet.
Teşekkür ederim oyuncu 56 22. Çok mersi.
<laughs> Evet, kaybettik. Şimdi şöyle 2 4K sıkacağım arkadaşlar. Kayıptan sonra.
Zum Zum hoş geldin Zum Zum. Yan bahisler lütfen.
Hadi bakalım. Evet, yüklü yatırdık arkadaşlar, bakın.
Ay zamanı kapandı. İyi şanslar. Hadi bakalım.
Evet, bu el çok kritik. Bu eli kazanmam lazım.
Sinek 7. Kupa maça 4. Sinek 3.
Fena değil arkadaşlar.
Efendim.
Hadi bakalım, kart isteyelim.
Ne oldu? Evet, toplamı 10 ekstra kazanmak ister misiniz?
Yazacağım, merak ettim. Selamlar bu arada diyeyim. Türk müsün? Diyelim bakalım.
Tabi tabi. Ona kar çekiyoruz direkt surat. Maalesef.
Eyvah. Çok kötü verdi ya. Çok çok kötü verdi.
Ne kartları karışmamış? Bu çizgiyi görüyor musun?
Berbat bir kart geldi. Kart isteyeceğiz arkadaşlar. Çok kötü geldi.
Kartları buraya geldiği zaman o zaman karıştırayım.
Görüyorsunuz yani.
Tamam mı?
10 vermezse oyun bizimdir bu arada.
Hadi bakalım. 12'ye kart çekiyoruz.
10 vermezse bizimdir. 10 verirse patladık.
19 yeterli mi?
Tamam arkadaşlar, güzel.
Kalıyor musunuz?
Hadi bakalım, inşallah bizim.
Nereye Eno, nereye acele ediyorsun? Malatyalı mı yetişeceksin?
Evet, bir ufak dondu gibi oldu arkadaşlar.
19'a kaldınız.
Geri geldi. Hadi patla kasa.
Kasa 9,
Evet. Evet, güzel.
16, çok fazla. Kazananlara tebrikler, bol şanslar.
8000 TL kazandık. Evet, işte bundan bahsediyorduk arkadaşlar.
<clears throat> Sana öyle geliyor Eno.
8000 TL kazandık. Çok güzel.
Yeni bahisler lütfen.
Nerelisin diyelim bakalım.
Biliyorum Yusuf, biliyorum. Tamam. Güle güle kullan.
Bakalım ne diyecek.
<laughs> Bahisler kapandı. Romanyalıyım.
Romanyalıymış arkadaşlar.
Maça 8. Karo 5. Sinek 5.
Evet.
Ya bilmez miyim Gül Kadalı?
Kalıyoruz gene. Yerde düşük var arkadaşlar. Patlamak istemiyorum.
Selam söyle. Sonuç kart çekiyoruz.
Hemen bir bakın jest yapacağım.
18 yeterli mi? 5'lere bakar mısınız?
Dünyanın diyeceğim en güzel kadınları
Olabilir. Evet. O kaç yaşında? 8'e kart çekiyoruz.
bu gerçek. Bakalım ne diyecek arkadaşlar.
Fazla. Teşekkürler oyuncu 5622. Çok mersi.
<laughs> İşte yüzünü güldürebildik. Ne mutlu bize.
80 mi? Ha.
Ama gerçek doğru yani.
O kasa 15.
Hadi kasa patlar ve biz kazanırız.
Benden 7 yaş büyük.
Patlar kasa.
Çok fazla. Kazanlara tebrikler, bol şanslar.
Evet işte bu. İşte bundan bahsettik. Oyun bizim arkadaşlar. 2000 TL daha geldi.
Ben de 87. Evet. Yeni bahisler lütfen.
Gayet güzel, gayet güzel.
Bahisler kapandı. Bol şanslar dilerim herkese.
Gayet güzel bir oyundu. Evet. Bakalım 50K'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Kupa papaz. Sinek vale. Maça papaz. Karışık çiftimiz var. Altı katı ödeniyor. Elimiz toplamı 20. Almak ister misiniz?
Evet, ne yapalım? Kalıyoruz. Tabii ki kalıyoruz. Telefona bakarken ben istemedim değil mi?
20'ye kart çekiyoruz. Aha.
Heh.
Çekmeseydi 21 olurdu. Bak gördünüz mü?
Yanlışlıkla dedim, istedik mi? Evet arkadaşlar, telefona bakıyorduk tam o sıra.
15, 17.
Evet.
20'ye kalanlar tebrikler, bol şanslar.
Sıkıntı yok. Kaldık ve kazandık.
Yani çekerek teşekkür etmeniz lazım.
3400 TL buradan kazandık. Süper. Süper süper arkadaşlar.
Bahis zamanı yan zaman.
Devam ediyoruz. 50K'ya doğru bakın. Kaybetmek için ufak atıyorum. Kaybetmedik ama. Kaybetmiyoruz gene.
Bahisler kapandı. Bol şanslar dilerim herkese. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Maça 3. Maça 7.
<laughs> Şerefsiz ne almış bak bak bak.
Kupa 2. Daha devam.
Sana benzeyen bir eskort alacağım demiş, iyi kazandırdın ulan oğlum, ne manyaksınız.
Daha neler neler. Teşekkürler. Çok mersi.
Hayda. 5'e tabii kart isteyelim. Ne desin şimdi kadın, öyle yazılır mı? Ah.
Evet. 5'e kart çekiyoruz. 11. Kaderimizi yükseltelim.
11'e 1 kartta
Ne dersiniz? 11'e kart çekiyoruz.
yazayım bakayım.
13. Bir sonraki hamleni seçin lütfen.
Türkiye'ye geliyor musun işte? 13. Eyvah eyvah. 13'te kalıyorum. Kalıyorum. Kasanın patlamasını umuyorum arkadaşlar.
13'e kart çekiyoruz.
Bence patlayacak çekenler.
19. Yeterli mi? Kalmak ister misiniz?
Oo. İyi geldi arkadaşlar.
Artık gelmiyorum Türkiye'ye. Kıbrıs'ta çalışırken o zaman gidiyordum. Artık Romanya'dayım. Çıkmam.
Çıkmam diyor.
19'a kaldınız.
Sınır dışı çıkmak yasak Ali.
Kasada 17. Kazanlara tebrikler. Bol şans.
Evet. Yüklü atalım şöyle arkadaşlar.
Yeni bahisler lütfen. Yan bahisleri de unutmayın.
Birazcık yüklü değil de şöyle atalım. Biz geliriz diyelim. Biz geliriz Bükreş'e.
Bahisler kapandı. Bol şanslar. Maça 5.
Bakalım ne diyecek arkadaşlar.
Maça 10. Maça 9. Evet. Renk ödemesi 5 katı ödeniyor.
Evet, ben kart isteyeceğim, risk alacağım.
Yan bahis 2.
Çünkü kurpiyerin eli iyi arkadaşlar.
İyiyim Utkucuğum.
Şöyle kart isteyelim.
Sen nasılsın? 14'e kart çekiyoruz.
Evet, kart çekiyoruz. Mecbur çekiyoruz. Patlayabiliriz ama.
17 yeterli mi?
Evet, güzel. Bu yeterli bana.
17'ye kart çekiyoruz. 18. Ne yapmak istersiniz?
Bakalım arkadaşlar, bu el avantajlı olan karşı taraf.
İyiyim Sami. Senden ne haber? 8'e kart çekiyoruz. Çok fazla. Kasada 19.
Hadi bakalım. İnşallah kurpiyer.
Oynadığınız için teşekkür.
Evet, kaybettik arkadaşlar. Evet, bu videoyu da böyle sonlandıralım arkadaşlar.
İyi, sevindim.
Bakiyemiz 33 falandı galiba. Biraz yükselttik ama son iki elle kaybedince birazcık.
Aferin.
Evet. Gene avantajlıyız fakat gene kazançla tamamlıyoruz videomuzu.
Anlamadım Caner. Aleyküm selam da.
Otobana demiş, nereden bağlanıyorsun?
Ne demek istiyorsun anlamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
35 yaşındayım.
Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bahisler kapandı, iyi şanslar.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.